Adapazarı'nda döviz satış fiyatını beğenmeyerek küfürlü konuştuğu iddia edilen iki gençle esnaf arasında çıkan kavgada iki kişi yaralandı. Olay Adapazarı Çark Caddesi'ndeki bir kuyumcuda meydana geldi. İddiaya göre iki kişi euro bozdurmak için fiyat istedi. Fiyatı beğenmeyen kişiler küfürlü konuşarak yan dükkana gitti. Aynı kişiye ait olan dükkanda da küfürlü konuştukları için dövizlerini bozduramayan iki kişiyle esnaf arasında tartışma yaşandı. Tartışma yerini kavgaya bırakırken diğer esnafların da olaya karışması üzerine arbede çıktı. Caddeye sıçrayan kavga olay yerine sevk edilen polis ekiplerince güçlükle ayrılırken küfürlü konuştuğu iddia edilen iki kişi yaralandı. Darp edilen şahıslar hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Geçtiğimiz aylarda birçok kez iş bırakma eylemi yapan doktorlar Mayıs ayında altı gün iş bırakma eylemi yapacak. Doktorların özlük hakları, ücret adaletsizliği, sağlıkta şiddet yasası gibi düzenlemeler başta olmak üzere çeşitli talepleri için yılbaşından bu yana gerçekleştirdiği eylemler devam ediyor. Sağlık çalışanları bu kez beş altı, on yedi on sekiz ve yirmi altı yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında iş bırakacak. Acil servis ve poliklinikleri, doğum salonu, Covid, onkoloji, hematoloji poliklinikleri ve yatan hasta servis çalışmalarında görevli hekimler ise iş bırakma eylemine katılmayacak. Sakarya'da bir lokantanın bulunduğu binanın çatısında çıkan yangına itfaiye müdahale ederken iş yeri yetkilisi görüntü almak isteyen basın mensuplarının üzerine yürüdü. Edinilen bilgilere göre Geyve ilçesi Karaçam mahallesinde bir et lokantasının bulunduğu binanın çatı katında yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürürken iş yeri yetkilisi ise basın mensuplarının üzerine yürüyerek görüntü almalarını engellemeye çalıştı. Yangına ilişkin inceleme başlatıldı. Eski Bakan Nevzat Ercan koronavirüse yakalandı. Ercan Ankara'daki hastanede tedavi altına alındı. Adalet Partisi Hendek İlçe Başkanlığı, Doğru Yol Partisi Sakarya İl Başkanlığı, on dokuz yirmi ve yirmi birinci dönem Sakarya Milletvekilliği, Doğru Yol Partisi Grup Başkan Vekilliği, Devlet ve Orman Bakanlığı, Doğru Yol Partisi ve Demokrat Parti Genel Başkan Vekilliği görevlerinde bulunan Hendekli bürokrat Nevzat Ercan koronavirüse yakalandı. Ankara Başkent Hastanesi'nde tedavi altına alınan Ercan'ın sağlık durumunun iyi olduğu, şu an için tedbir amacıyla hastanede tutulduğu öğrenildi. Mustafa Gümüşel altmış saniyede bugün açıklanan yıllık enflasyon oranını değerlendirdi. Enflasyonun yüzde yetmiş civarında gerçekleştiğini söyleyen Mustafa Gümüşel, bunun piyasalara yansımasının yüzde yüz ellilerde olduğunu belirtti. Zam fırtınasının iğneden ipliğe devam ettiğini de kaydeden Gümüşel, emekliye verilecek zam oranının da yüzde otuz beşten aşağıya olmayacağını söyledi. yüzde otuz beşin altındaki bir zammın emekli için hiçbir şey ifade etmeyeceğine dikkat çeken Gümüşel, önemli olanın ise maaşlara yapılacak zamdan ziyade enflasyonun kontrol altına alınması olduğunu söyledi.
Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı verilere göre Sakarya'da geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı on beş bin yedi yüz kırk bir kişi olurken ikamet izniyle birlikte Sakarya'da bulunan yabancıların sayısı ise otuz bir bin on bir kişi oldu. Göç İdaresi Başkanlığı'nın yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi ikide açıkladığı verilere göre Türkiye'de üç milyon yedi yüz altmış iki bin altı yüz seksen altı Suriyeli geçici koruma kapsamında yaşıyor. Öte yandan Sakarya'da geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı on beş bin yedi yüz kırk bir kişi olurken ikamet izniyle birlikte Sakarya'da bulunan yabancıların sayısı ise otuz bir bin on bir kişi. İkamet izniyle ülkede bulunanlar arasında Irak, Türkmenistan, İran, Suriye, Rusya Federasyonu, Azerbaycan, Afganistan, Kazakistan ve Mısırlılar bulunuyor. Philip Morris grubu sigaraya iki lira zam kararı aldı. Philip Morris grubu beş Mayıs'tan geçerli olmak üzere fiyat artışına gitti. Şirket paket başı iki liralık zam yaptı. Güncel fiyatlara göre en ucuz sigara yirmi beş buçuk liradan, en pahalı sigara da kırk liradan satılıyor. Sakarya'da dokuz gün önce kaybolan genç kız bulunarak ailesine teslim edildi. Erenler ilçesinde yaşayan ve evinden çıkarak taksiye binen on sekiz yaşındaki Dilek Varol'dan yirmi altı Nisan Salı gününden sonra haber alınamadı. Kızlarından haber alamayan acılı aile durumu polise bildirdi. Polis ekipleri konuya ilişkin geniş çaplı inceleme başlatırken ailesi Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılarak kızlarının bulunması için yardım istedi. Arama çalışmaları sürerken genç kızdan sevindiren haber geldi. Yapılan açıklamada Dilek'in bulunduğu ve ailesine teslim edildiği belirtildi.